beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte Anayasa ve Seçim Kanunu'nda yapılan değişiklikler ile kadınların ilk defa oy kullanmasının ve aday olabilmelerinin önü açılmıştır. Bu kanun ile birlikte Türkiye, Fransa, İtalya, Belçika ve İsviçre gibi ülkelerden daha önce kadınlara oy hakkı tanıyan ülke olmuştur. beş Aralık tarihi bu düzenleme ile her yıl Dünya Kadın Hakları Günü olarak kutlanmaya başlamıştır. Vesile ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kadın milletvekili olarak bizi bu hakka seksen yedi yıl önce kavuşturan Atatürk'ü saygı, şükran ve rahmetle anıyorum. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu bu vizyonun maalesef ondan sonra gelen vesayetçi zihniyetler tarafından devam ettirilmediğini görüyoruz. Vesayetçiler kadınlarımızı kılık kıyafetlerine göre ayırdılar. Seçilme hakkı başta olmak üzere kadınlarımızı anayasal haklarından mahrum bıraktılar. Lafta demokrasi ve eşitliği kimseye bırakmayanlar, kamusal alanda olduğu gibi siyasette de başörtülü kadınlarımıza tahammül edemediler. iki bin on üç yılında ilk defa kadın milletvekilleri başörtülü olarak T B M M'ye girdiklerinde kendilerini eğitimli ve seçkin zümre olarak isimlendirip geçmişte halkın kılık kıyafetiyle ilgili kararlarını acımasız ve sert bir şekilde tatbik edenler ve iki Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuzda Merve Kavakçı'ya yemin ettirilme, ettirmeyenler tarafından yine protesto edilmiştir. Kadın üzerinden siyasi rant peşinde koşan bu kesim amaçlarının kadınlarla birlikte siyaset yapmak olmadığını, kadınların kılık kıyafeti üzerinden siyaset yapmak olduğunu kanıtlamışlardır. Atatürk'ün vefatından sonra yaklaşık altmış yıl boyunca kadınlarımızın parlamentodaki temsil oranı hiçbir zaman yüzde dördü aşmamıştır. Ülkemize, milletimize ve kadınlarımızın Kurtuluş Savaşı'nda verdiği şanlı mücadeleye asla yakışmayan bu tablo AK Parti'nin iktidara gelmesiyle değiştirilmiştir. iki bin iki genel seçimlerinde kadın milletvekili sayısı yirmi dört, temsil oranı yüzde dört nokta dört iken iki bin yedide bu sayı elliye, temsil oranı da yüzde dokuz nokta bire yükselmiştir. on iki Haziran iki bin on bir genel seçimlerinde bu sayı yetmiş dokuza çıkmış, temsil oranı da yüzde on dört nokta dördü bulmuştur. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinde kadın milletvekili sayısı doksan sekize, temsil oranı yüzde on yedi nokta seksen ikiye çıkmıştır. yirmi dört Haziran iki bin on sekizde yapılan genel seçimlerde kadın milletvekili sayısı yüz biri bulmuştur. Her ne kadar kadınlar seçme ve seçilme hakkını bin dokuz yüz otuz dört yılında elde etmişlerse de haklarını özgürce kullanmaya AK Parti ile başlamışlardır.
Kadınlarımızın siyasete ve sosyal hayata katılım mücadelesinde elde ettikleri başarılarının çoğunun altında AK Parti'nin imzası vardır. Kadın hakları konusunda AK Parti döneminde yapılanları burada saymakla bitiremeyiz. otuz Kasım'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda C H P'nin gündeme getirdiği seçim listelerinde yüzde elli kadın kotası yasa teklifini de samimi bulmuyorum. Bu konuda samimi olsalardı yasaya gerek kalmadan örnek olmak adına önce kendileri uygulardı. Şu an buna yasal bir engel yok. C H P isterse her zaman bu kotayı uygulayabilir. Kaldı ki biz parti olarak kendimizi yüzde elli ile sınırlamak zorunda da değiliz. Belki de kadın temsilinin daha fazla olacağı zamanlar gelecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mevcut yüz bir kadın milletvekilinden elli dördü AK Parti'den olup temsil oranı yüzde on sekiz nokta seksen sekiz, on altısı ise C H P'den olup temsil oranı yüzde on bir nokta seksen beştir. Görüleceği üzere C H P bu konuda hiçbir zaman samimi olmamış ve olmayacak. Kadın hakları konusunu da tıpkı Atatürk konusu gibi siyasi rant malzemesi olarak kullanmaya devam edecektir. Netice olarak biz muhalefet gibi kadın hakları üzerinden siyasi rant sağlamaya çalışmıyor, hiçbir zaman ayrım yapmadan gerçek anlamda hak ve özgürlüklerine kavuşturabilmek için çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de başta şiddet olmak üzere kadınlarımızın sorunlarını çözerek çalışmaya devam edeceğiz. Mersin Milletvekili olarak bu arada geçtiğimiz cumartesi günü gerçekleşen muhalefetin Mersin mitingine de değinmek istiyorum. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, terör sevici ve destekçisi Selahattin Demirtaş'ın ortak miting çağrısını emir addetmiş, aynı gün miting kararı aldığını ve ilkini Mersin'de yapacaklarını duyurmuştu. Bunun üzerine sırf Recep Tayyip Erdoğan gitsin de nasıl giderse gitsin zihniyeti ve motivasyonuyla bir araya gelen yedi benzemez parti canhıraş bir çaba ile hemen hemen bütün illerden taşıma ile insan toplayarak miting yapmıştır. Elbette burada Mersin'in ilk şehir olarak seçilmesi de tesadüf değildir. Son genel seçimlerde ve yerel seçimlerde de zaten C H P, H D P, İ P, Saadet ve Demokrat Parti'nin birbirine geçtiğini, birbirlerine destek istediklerini gördük. Netice olarak oradaki hazirunun en az yüzde sekseni dışarıdan taşıma ile getirilmiştir. Değerli hemşehrilerimin ve aziz milletimizin aklıyla dalga geçmesinler. Bu aziz millet kimin kendisini aldatıp oyaladığını, kimin gayrimilli olduğunu, kimin gerçekten kendisi ve ülkesi için mücadele ettiğini, bu zamana kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisini yarınlara güven ve huzurla kimin çıkaracağını bilecek kadar ferasetlidir. Teşekkür ederim.